Herkese merhabalar. Kafka'dan bir öykü daha okuyacağız. Öykümüzün adı Küçük Bir Kadın. 16 sayfalık bir öykü. Şimdiden yanlış okumalar için herkesten özür dilerim. Başlayalım. Küçük Bir Kadın. Doğuştan incecik bir bedeni olan, yine de çok sıkı bir korse kullanan küçük bir kadın. Onu her zaman üzerinde aynı renk tonlarının olduğu, ahşap rengi gibi sarımtırak, gri kumaştan yapılmış bir elbiseyle görürüm. Hiç şapka takmaz. Donuk, sarı saçları dümdüz ve düzenli olmasına rağmen aşırı yıpranmıştır. Korse giydiği halde hızlı ve kıvraktır. Hatta kabul ediyorum ki bazen bu kıvraklığı abartır. Ellerini kalçasına koyarak şaşırtıcı bir hızda tek bir hareketle belini çevirmeye bayılır. Benim üzerimde bıraktığı etkiyi ise hayatımda parmaklarım bu kadar keskin bir şekilde ayrıldığı başka bir el görmediğimi söyleyerek açıklayabiliyorum. Oysa ki ellerinin anatomik olarak hiçbir özelliği yok. Oldukça normal eller. Şimdilerde bu küçük kadın benden hiç hoşlanmıyor. Sürekli herhangi bir konuda hatamı buluyor. Onu her fırsatta kızdırdığımı ve gücendirdiğimi düşünüyor. Eğer hayatı ayrı ayrı küçücük parçalara bölebilseydiniz ve her bir parçayı tek taraflı olarak ayrı ayrı yargılayabilseydiniz, benim yaşamımın her bir parçası kesinlikle onu kızdırabilirdi. Sık sık onu neden bu kadar kızdırdığımı düşünüyorum. Sanırım onun güzellikle ilgili hisleri, adalet duygusu, alışkanlıkları, umutları benimle bağdaşmadığı için. Bu gibi konularda anlaşamadığı çok kişi var. Ama neden benden dolayı bu kadar acı çekiyor? Onu benim üzerimden acı çekmeye zorlayacak hiçbir bağımız yok. Zihnini benim tamamen bir yabancı olduğuma ikna etmesi gerekiyor ki zaten öyleyim. Bu karara karşı asla savunmaya geçmem. Aksine memnuniyetle karşılarım. Zihnine varlığımı unutturması gerekiyor. Sonrasında çektiği tüm acının biteceğine eminim. Bu davranışları beni ne kadar tedirgin ediyor, bunu hiç anlatmıyorum bile. Kendimi önemsemiyorum. Çünkü onun çektiği acıyla benim yaşadığım sıkıntı karşılaştırılamaz. Aynı zamanda çektiği acının aşk olmadığını da tamamen farkındayım.
Beni adam etmeye, bende bulduğu kusurları düzeltmeye çalışmak gibi bir derdi de yok. Üstelik bende bulduğu kusurların hiçbirisi gelişmemi engelleyecek şeyler değil. Onu gerçekten rahatsız eden gelişip gelişmemem de değil. Tek ilgilendiği kendi kişisel ilgileri. Ona çektirdiğim acılardan dolayı benden alacağı intikam ve gelecekte ona vereceğim zararlardan kendini koruma düşüncesi. Bir keresinde bu sürekli küslüğe nasıl nokta koyabiliriz diye konuşmaya çalıştım ama öyle bir öfke patlaması yaşadı ki bu konuyu dile getirmeye bile cesaret edemedim. Ayrıca bana tamamen yabancı olan ve aramızdaki tek ilişkinin onda yarattığım ya da onun yaratmamı sağladığı acı olan bu kadının fiziksel olarak nasıl yıprandığını göz ardı edemediğim için tüm sorumluluğu üzerime alıyorum. Çoğu zaman sürekli geç kaldığını, solgun, gözlerinin yaşlı, baş ağrısından harap ve çalışamayacak durumda olduğu haberlerini alıyorum. Akrabaları bu durumdan endişeli ve içinde bulunduğu durumun nedenini araştırıyorlar ama şu ana kadar bulabilmiş değiller. Bilen tek kişi benim. Eski ya da yeni bir kızgınlık. Doğrusu akrabaların endişelerini paylaşmıyorum. O güçlü ve dayanıklı. Bu kadar sinirlenen biri büyük ihtimalle sinirinin sonuçlarının da üstesinden gelebilir. Hatta ara sıra herkesin şüphesini bana yönelmesi için en azından bazı anlarda acı çekiyor gibi görünmeye çalıştığını düşünüyorum. Sadece varlığımla bile ona acı çektirdiğimi açıkça belirtmekten gurur duyuyor. Başkalarından önce bana karşı bir suçlamada bulunursa kendini küçük düşmüş hisseder. Onu bana karşı takıntılı yapan tek şey nefreti. Bitmek bilmeyen ve asla sonu olmayan nefreti. Bunun üstüne bir de bu can sıkıcı konuyu başkalarıyla konuşmak katlanamayacağı bir utanç olurdu. Ama diğer taraftan ona sürekli acı veren bir konu hakkında sessiz kalmak da ayrıca zor onun için. Bu yüzden kadın aklıyla orta yolu deniyor. Sessiz kalarak sadece gizli acısının dış sinyallerini göz önüne sererek aramızdaki sorunu etraftaki insanların yargısına bırakıyor. Belki de insanların bir kez bana yargılamak için baktığında kendi kişisel öfkesinin asla oluşturamayacağı bir gücün öfkesinin sürekli artarak bana yöneleceğini ve beni kesin olarak mahkum edeceğini umut ediyor.
Ancak bundan sonra rahat bir nefes alacak ve beni tamamen arkasına bırakabilecek. Neyse, eğer gerçekten beklediği bu ise kendisini kandırıyor. Toplum onun rolünü devralmayacak. Beni ne kadar dikkatli incelerlerse incelesinler, ben de asla düzeltilemeyecek kusurlar bulamayacaklar. Onun düşündüğü kadar işe yaramaz bir insan değilim. Kendimi övmeyeceğim. Özellikle de şu anda. Çok işe yarayan bir insan olmasam da aksini de kabul edemem. Sadece ona göre onun gözlerindeki neredeyse beyaz olan alevde öyleyim. Başka hiç kimseyi buna ikna edemeyecek. Bu noktada kendimi tamamen güvende hissetmem mümkün mü? Hayır, tabii ki değil. Çünkü davranışlarımla düpedüz ona kötülük yaptığım, birkaç hevesli ispiyoncu ve bunu etrafa yaymakta istekli insanlar aracılığıyla konuşmaya başlanırsa, herkes gelip neden durmaksızın bu küçük zavallı kadına acı çektirdiğimi, onu öldürmeye mi çalıştığımı ve ne zaman biraz insan olup bunu sona erdireceğimi sormaya başlayacak. Eğer herkes bana bunu sorarsa cevaplaması gerçekten zor olacak. Bu aşamada bu hastalığın belirtilerine hiçbir inancım olmadığını mı söyleyeceğim? Ve sadece kendimi suçlamalardan kurtarmak ve suçu başkalarına atmak istediğim gibi kabul edilemez bir etki mi bırakacağım? Hem de böyle saçma davranışlarla mı? En sonunda açık bir şekilde gerçekten hasta olduğuna inansam bile ona karşı en küçük bir sempatim olmadığını, aramızdaki ilişkinin ondan kaynaklı ve tek taraflı olduğunu söyleyecek kadar ileri gidecek miyim? Bana inanmayacaklar demiyorum. Ne inanacaklar ne de inanmayacaklar. Büyük ihtimalle bu konuyu konuşmaktan öteye gitmeyecekler. Hasta, zayıf bir kadına ilişkin cevabımı dinleyecekler. Ve bunun bana neredeyse hiç faydası olmayacak. Bu cevapta da diğerlerinde olduğu gibi böyle bir durumda duygusal bir ilişki şüphesinin olmamasından dolayı cevaplarım yetersiz kalacak. Böyle bir ilişkinin olmadığı açıkça ortada. Ki olsa bile ilişkiyi başlatacak olan ben olurdum. Aslında sürekli olarak suçlanmasam bu küçük kadının sert yargıları ve merhametsiz mantığından dolayı takdir edebilirim. Ama hiçbir koşulda benimle iyi bir ilişki kurma isteğine dair bir iz yok. Bu konuda dürüst ve gerçekçi. Tek umudum savaş planında haklı görünmek için daha önce hiç yapmadığı bir şekilde benimle iyi bir ilişki kurması. Ama bu noktada insanlar tamamen duyarsız. Onun kararına bağlı kalacaklar ve her zaman bana karşı olacaklar.
Böylece yapabileceğim tek şey çok geç olmadan, insanlar müdahale etmeye başlamadan biraz değişmek. Küçük kadının öfkesinden tamamen kurtulmak. Mümkün olmasa da onu biraz yumuşatabilirim. Ve sık sık kendime bu durumdan memnun olup olmadığımı sordum. Gerekli olduğuna ikna olmasam da sadece küçük kadını yatıştırmak için kendimde belirli değişiklikler yapabilirdim. Dürüstçe söylemek gerekirse samimi bir şekilde gerçekten denedim. Bu denemeler bana uygundu. Hatta beni eğlendirdi. Basit değişiklikler kendi kendilerine ortaya çıktı ve uzaktan bile görülebiliyordu. Onun dikkatini çekmeye hiç çalışmadım. Herhangi bir şeyi daha ben yapmadan fark ediyordu. Hangi davranışımla ne yapmayı amaçladığımı direkt anlıyordu. Ama başarı sağlayamadım. Zaten nasıl mümkün olabilirdi ki? Şu an görüyorum ki onun bana karşı olan memnuniyetsizliği prensip meselesiydi. Bunu hiçbir şey ortadan kaldıramayacaktı. Kendimi yok etmem bile. Örneğin bu küçük kadın intihar ettiğim haberini alsa yaşayacağı öfke patlamasının sınırı olmayacaktır. Bu keskin zekalı kadının durumu benim anladığım kadar anladığını düşünüyorum. Yani benim masumiyetim kadar onun umutsuz çabaları ve ne kadar istesem de onun bütün isteklerini yerine getirecek kadar güçlü ve yeterli olmadığımı görmüyor olamaz. Görüyor ama doğuştan mücadeleci tarafından dolayı mücadele tutkusuyla görmezden geliyor bunları. Başka türlü olamayacağımı, karakterimi de görmezden geliyor. Böyleyim ben. Kontrolü olmayan, başıboş birini görürsem hemen yaklaşır ve nazikçe uyarırım. Tabii ki bu şekilde de iyi anlaşmamız mümkün değil. Örneğin sabahları evden neşeyle çıkacağım ve benim yüzümden acı çeken yüzünü, öfkeli bir şekilde kıvrılmış dudaklarını, beni dikkatle inceleyen ve incelemenin sonucunu zaten bilen gözlerini, her detayı fark eden bakışlarını, küçük, genç yüzüne yapışmış acı gülümseyişini, gökyüzüne kederle yalvarırcasına bakışını, sağlam görünmek için kalçasına yerleştirdiği ellerini ve sonunda kendinden geçerek sararıp solmasını göreceğim. Geçenlerde ilk kez iyi bir arkadaşıma bu konuyla ilgili geçiştirerek laf arasında sadece birkaç sözle imada bulundum. Konuyu önemsizleştirdim ve gerçeğinden daha azını anlattım. Tuhaftır ki yine de arkadaşım konuyu önemsedi. Hatta tüm ciddiyetiyle bana bir süre seyahate çıkmamı önerdi. Başka hiçbir öneri bu kadar mantıksız olamazdı. Doğru. Aslında olan her şey çok basit. Yakından bakan birisi bunu kolaylıkla görebilir. Ama yine de gitmek zorunda kalacaksam en azından her şey düzgün bir biçimde çözülmeliydi.
Diğer taraftan gitmek konusunda çok dikkatli olmalıyım. Eğer bir plan çerçevesinde hareket edeceksem her şey eskisi gibi kendi sınırlarım içinde olmalı. Bununla ilgili kimseyle konuşmamalıyım. Ve bu dikkat çeken değişikliklere neden olmamalı. Gizlenecek bir sırrım olduğundan değil. Aksine tamamen kişisel bir mesele. Bu şekilde katlanmak daha kolay olacak. Bu aşamada arkadaşımın uyarıları pek yardımcı olmadı. Yeni bir şey söylemedi ama kendi düşüncemi güçlendirmemi sağladı. Dikkatli düşünüldüğünde açıkça görülüyor ki bu süreçteki değişikliklerin değişimle bir alakası yoktu. Bunlar sadece benim kendi bakış açımdaki gelişimlerdi. Üstesinden gelmesi mümkün olmasa da hafif ama sürekli duygusal çöküntüler arasında da olsa kısmen meselenin özüne yakın, istikrarlı hale gelmişti. Ne kadar büyük olursa olsun benim için belirgin bir şey olmadığını fark ettiğimde bu sorunla yüzleşme konusunda daha sakin oluyorum. Sonuçta henüz önemli bir karar anıma gelinmedi. İnsanlar, özellikle de genç bir adam bu konudaki kararlarını abartabilir. Küçük yargılanmam bağışlandığında o küçük kadını benim yüzümden yıpranmış, sandalyesinin içinde yok olmuş, bir eli koltuğun arkasında, diğer eli ise kendini sarmış bir şekilde acı ve keder gözyaşları yanaklarından süzülürken gördüğümde işte o an kritik zaman gelmiş olacak ve kendimi aklamam gerekecek. Kararla ya da yargılamayla ilgili tek kelime etmeyeceğim. Kadınlar genelde kötü hissederler ve herkesin onlara göz kulak olmak için yeterli zamanı yoktur. Peki tüm bu süre zarfında gerçekten neler oldu? Sadece bunun gibi hikayeler tekrarlanır. Daha güçlüsü, daha zayıfı. İnsanlar etrafta gezinirler ve fırsat bulduklarında müdahale ederler ama yapamazlar. Böylece başkasının işine burunlarını sokarlar ve bunu yapmak bu işlerle uğraşan kişileri yeterince meşgul eder. Başka da hiçbir işe yaramaz. Ama bunlar her zaman olan şeyler. Her daim etrafta aradığından fazlasını kurnazca bulan, ipsiz sapsız dolaşan tipler olmuştur. Genelde akraba olan bu tipler sürekli izlerler. Etrafta olup bitene karşı oldukça duyarlıdırlar. Her şey sonlandığında bile oradadırlar. Tek fark şu ki ben onları tanıyorum. Yüzlerini ayırt edebiliyorum. Onların farklı yerlerden toplanıp bir araya geldiklerini biliyorum. Tüm bunların bir karara varmak için olacağını düşünürdüm. Şimdi ise her şeyin çok çok uzun zamandan beri var olduğunu düşünüyorum.
Ve kritik kararın kendisi. Neden ona böylesine görkemli bir isim veriyorum? Eğer bir gün gündeme gelirse, yarın veya sonraki gün olacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle asla olmayacak. Ama eğer olursa tüm dünya bu konuyla ilgilenecek ve ben bunun gerçek bir yargı merci olmadığını tekrar edip duracağım. Ve yargılanmayı kabul edeceğim. Fakat elbette ki benim dünyada tanınmayan biri olmadığımı, yıllarca güvenerek ve güvenilerek yaşadığımı göz önünde bulunduracaklar. Sonuç olarak hayatıma geç gelen bu küçük, mutsuz kadın kim oluyor? Belki de hiç kimse. Ama ben çok uzun zaman önce öyle tanınmıştım. Durum şu an bu şekilde. Kızgınlığıma fazlasıyla neden olan durum. Aradan geçen zamanda sakinliğim daha da azaldı. Yine de konuyla ilgili yapacak hiçbir şey yoktu. Üzüntünün ve acının asılsız olduğunu bilsem bile birine sürekli olarak acı vermek pek anlayışla karşılanamaz. Kızmaya başlıyorsun. İlk olarak asla gerçekleşmeyeceğini bilsen bile kararlar alıyorsun. Ama bu ayrıca yaşın da bir gereği. Genç insanlar her şeyin çekici görünmesini sağlıyor. Sevimsiz kişisel özellikler gençlik enerjisiyle dolu bir ırmakta kaybolur. Eğer genç bir insan şüpheci bakışlara sahipse kimse onunla ilgili kötü düşünmez. Hatta fark edilmez bile. Ama yaşlandığında geriye kalanlar olur. Her biri gereklidir. Hiçbiri yenilenmeyecektir. Yaşı ilerlemiş, şüpheci gözlere sahip bir erkek ise şüphecidir ve kolayca fark edilir. Fakat yine de bu en kötü durumda bile hala gerçek bir değişim değildir. Bu yüzden ne açıdan bakarsan bakayım, her seferinde net olan şey şu ki, bu meselenin üzerine hafif bir şekilde kapatsam bile, bu küçük kadın tüm öfkesine rağmen çok uzun zaman önce olduğu gibi rahatsız edilmeden sakin, eski yaşama devam edebilirim ve buna sadık kalmalıyım.